Derimi kırar.
Baba burada.
Baba bu bak kaçmaya çalışıyordu baba.
Oğlum bana bak. İsmail bak. Seni oynatmam. Tamam bak. Bu sana 20.
Ananı ne?
kere kızı şimdi. Sen adam ol. Adam gibi oynama.
Ananı ne? Çocuk yeter kaldı böyle.
Baba. Baba. Koşa koşa şuna. Sen vur.
O Abdül!
Artık babamı dinle.
Abdül! Sen daha bana bir bak.
Hadi gelin kardeşlerinizin doğum gününü kutlayalım.
Abdül! Biz bir kere bile dinlenmedik. İsmail hep yakalamaya çalışıyor. Yok atmış gibi olmasın diyorum.
Yani sizi gene kemiklerinizi kıracağım.
Gel gel.
Ya baba ne yaptık ya?
Sus kaçıyor sana. Sen niye gelmiyorsun lan eve? Sen niye gelmiyorsun?
Ben mi?
Sus gel buraya, kardeşin doğum gününü kutlayacağız.
Sen baba ben de gidiyorum.
Senin evde kemiklerini kırmam.
Hangi kardeş?
Ebrar. Gel hemen yanımdan gel. Koşu yapıyor. Her zaman koşuyor. Ben büyüyünce koşuyor. Ama gerçek hayatta olabilir. Baba bu ses nereden geliyor? Yukarıdan.
Baba
Kulağımdan ayrıldı şu an mesela. Ya şeyler güç mesela güç yok bu oyunda.
Ya ben de bir sürü Bilal ben de bir sürü kez İsmail'i yakaladım. Ne diyorsun lan?
İlk ben yakaladım.
Ne diyorsun lan, ben yakaladım.
Ben.
Hadi Ebrar doğum günüymüş.
Ama en ilk başta ben yakaladım.
Annen isterdi lan şöyle şey.
Öldü.
Dur şunları çekelim. Videoda mısın sen?
Bay bay. Otur otur. İşim var. İşin yok senin. Beni okuldan çağırıyorlar. Etik var.
Kimler seçecek?
Ya
Ne?
ben istemiyorum. Lan bizim eve bir sürü misafir gelmiş ya.
Ya hadi lan git ya.
Belli çünkü orada bir tane daha kişi vardı bizim evde. Tanıdım.
Nereden biliyorum? Belki iki kişidir.
Aslında üç tane misafir geldi.
Aa, burası bok gibi kokuyor.
Koklasana lan bir.
Oo, ne kokuyor lan bura?
Çok kokuyor.
Bok gibi kokuyor.
Çok kötü kokuyor lan. Her yerde aynı koku.
Oğlum.
Mis gibi doğa kokusu. Bok gibi kokuyordu lan ora. Keçi boku kokusu. Evet, biraz uzun bir söz oldu. Keçi boku kokusu. Aslında dur. Video çekelim mi?
Zaten çekiyorum ben şu an. Yayındayım.
Şu an izleyiciler izleyebilir mi bunu?
Tabii.
Tamam.
Aa, dur.
O zaman izleyicilere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir söyleyeceğim. Biz oradan neden kaçtık diye soracaksanız çünkü iğrenç kokuyordu.
Bok gibi kokuyordu.
Keçi boku kokuyordu. Yani biraz ayıp bir söz ama öyle kokuyordu. Aa arkadaşlar bakın BTS. Bakın BTS.
Şu plakayı kıralım mı kanka?
Yok lan. Kırarsak parasını da öderiz. Daha zengin bir YouTuber değiliz. Zengin YouTuber olalım, her şeyi kıracağız. Sonra da
Mr. Beast mesela var ya, böyle okul otobüslerini her şeyini mesela biliyorum böyle şey bir kere böyle bombalar patlamıştı çok büyük değil mi?
Evet.
Yani
Çünkü Mr. Beast zengin olduğu için arabayı kırsa da yenisini alır. Daha iyisini alır.
evet.
Zengin olduğumuzda öyle yapacağız. Aynı Mr.
Yani biz zengin bir, yani biz Mr.
Beast gibi.
Beast gibi çok abone kasacağız ve para biriktireceğiz değil mi?
Ondan sonra da iyilik yapacağız. Aynı onun gibi.
Kanka o nasıl oluyor biliyor musun? Böyle büyüyünce, videolar çekince mesela biz şu an küçük, küçük çocuğuz ya. Mesela çocuğuz ya biz.
Yani.
O yüzden pek like'lar gelmez. Ama büyük olduğumuzda biraz etkilenir durum.
Siz de lütfen bizi üzmeyin. Biraz like atın, abone olun be.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizler için istediğinizi yapıyoruz.
Dur lan şu ne?
Bu ne lan? Sigara mı bu yoksa?
Sigara. Kır lan kutusunu.
Ha, sigara. Ay bok gibi kokuyor bu da.
Videoyu izleyenlere bir şey söyleyeceğiz. Lütfen sigara içmeyiniz, sağlığa zararlıdır.
Evet arkadaşlar. Siz aslında sigara para vermiyorsunuz. Ölüme para veriyorsunuz.
Evet. Çünkü
Babam da sigara içiyor ama bırakacak artık.
gel. Bildiğiniz gibi sigara herkesi öldüren bir şey.
Evet. Çoğu kişi ölüyor.
Mesela bazı reklamlarda gözüküyor. Mesela ben bir tane reklam görmüştüm.
Evet orada ölmüştü böyle. Çoğu kişi kaybediyor. Köpeği de ölmüştü.
Bir de ben bir tane video gördüm. Bir tane kız var, dedi ki işte bir tane fabrikalar sigara falan satıyor.
He biliyorum ben onu. Reklam mı o?
Evet.
He onu ben biliyorum ya.
İşte bazı fabrikalar falan sigaralar satıyor. Ondan sonra bizim ailelerimiz içiyorlar. Onlar para kazanıyor.
Onlar
Para kazanırken biz kaybediyoruz.
evet.
Yani ailemizi falan kaybediyoruz.
Evet. Mesela benim babam ölüyor ve yeni babam olamıyor. Öyle bir şey de diyordu. Ama tam olarak öyle değil ama tam nasıl olduğunu da hatırlamıyorum.
Kanka buradan gözlük bulmuştuk önce ya.
Şu ne ya? Şu altta bir şey var, bir baksana. Sarı sarı.
Ya burası da kötü koktu oğlum.
Ay burası. Ya her yerde kötü kokuyor ya.
Aynen.
Var ya, ben bir kez hem şuradaki hem de şuradan oyuncak bulmuştum. Bak şurada bir poşet oyuncak, şurada bir poşet oyuncak.
Kanka burada çok şey bulunuyor.
Ama aynı günde, aynı anda.
Kanka. Burada çok ben çok şeyler bulunuyor.
Ne?
Mesela biz gözlük bulmuştuk. Burada siz klavye buldunuz, oyuncak buldunuz.
Ha evet.
Daha çok şey buluyoruz. Arkadaşlar bir de şey Deli Mine gibi böyle araştırma yapmamızı istiyorsanız yerleri böyle aramak, oyuncak falan filan bir şeye benzeyen şeyleri.
Ama şimdilik dedektörümüz yok. O yüzden denizde dedektörle bir şey arayamayabiliriz.
Evet.
Dedektörü alana kadar kendimiz arayacağız.
Bu ne lan? Dur. Tebeşir mi bu? Ha, silgi mi?
Aa ben tebeşir buldum.
Bak ben de buldum.
Aa aynı. Çok güzel lan.
Harbi.
Baksana böyle dümdüz.
Aa bir de bunun tahtaya çizeriz. Bizim tahta araba geliyor kanka. Bizim tahta var ya, onu çizeriz. Şimdi arkadaşlar buraya abone ol yazacağım bakın. Abone ol.
Evet.
Abone ol. Nereye yazalım?
Nereye yazalım? Buraya.
Yok buraya iyi bak.
Tamam.
Şuraya senden.
Sen küçük bir yazı yaz, ben de küçük.
Tamam. Ama
Ben like at, sen abone.
tamam. Ama ben çok küçük yazamam. Ben biraz büyük yazacağım. Abone. Ünlem koydun mu? Arkadaşlar bakın. Abone ol ve ya var ya. Abone ol, like at ve abone ol. Evet, bunları unutmayın.
Bir de bildirimi aç yazalım bir yere. Bildirim. Şura, bura.
Yok kanka. Ya da dur. Şu duvara yazsak mı? Şu. Şuraya güzel. Ya da yazmayalım. Aynen. Oraya yazarım. Ben şuraya yazayım. Ya burada çok karıncalar var. Ben burada yazmayacağım kanka ya.
Evet ya, burada bayağı karınca var. Duvara yazsak aslında herkes görür lan, duvara yazsak. Hem zaten bir zararı da yok.
İyi, bura kötü kokuyor.
Ve bok dolu.
Bura? Yok, bura fena değil.
Ha, güzel ya, buraya yazarız.
Aynen. Şura inşallah burada kaka yoktur. Tamam. Burada bir şey yazılıyor zaten. 1, 2, 3.
Tamam.